Konumuz açılar. Açıların içerisinde eş açılar anlatacağız. Bunun için örnek bir, B A C açısının ölçüsü eşittir yetmiş derece olan açıya eşit olan D E F açısını çiziniz demiş. Bunun için yapacağımız şey önce bir cetvel almak. Cetvelimizi alıyoruz. B A C açısını çizeceğimiz için sonra doğrumuzu alıyoruz. Şöyle açımızı çizdik, doğrumuzu çizdik. Daha doğrusu ışınımızı çizdik. Işınımıza isim verelim. Şimdi orta ortadaki nokta A olduğu için A'yı yazıyorum. Açının ortasına, başlangıç noktasına gelecek şekilde. Sonra C'yi yazacağım. Evet. C'yi bir nokta ile sabitleyelim oraya. Evet. A C ışınını çizdik. Sonra pergelimizi alacağız. Pergelimizi aldık. Hatta pergelimizi biraz büyütebiliriz de. Evet. A noktası ile çakıştıracağım. Aynı zamanda sıfırla da çakıştırıyorum. Şu an çakışmış durumda. Açımız sıfır. Şimdi altmış derece, yetmiş derece çizeceğim. yetmiş derecenin olduğu kısma geliyorum. Evet. Şöyle bakalım. Şu an yetmiş derece açımız. Açıyı çizdik. Şu an açı ölçere ihtiyacımız yok. Pergeli alacağım. Şimdi pergelle ne yapacağız burada? Pergelle şöyle birazcık açacağım. Evet, şurayı kapatmak için. Pergelle işimiz kalmadı. Açımızın diğer ismini yazalım. B'yi yazıyorum.
Yine B'yi de bir noktayla ne yapalım? Sabitleyelim oraya. Evet. Açımızın ölçüsü kaç derece? yetmiş derece. Derecesini üst tarafa alalım. Şimdi B A C açısının ölçüsü eşittir yetmiş derecelik açıyı çizdim. Buna eşit olan bir açı daha çizeceğim. Yine aynı şekilde aynı işlemleri yapacağım. Yine bir ışın çizeceğim. Şöyle sekiz santimetreyi birazcık geçmişti. Şimdi cetvelle işim pek kalmadı. Burayı aldık. İsmini yazacağım. Başlangıç noktası D, E başlangıç noktası E'yi yazıyorum. Sonra F'yi yazacağım. Evet. E F ışınını çizdim. Açı ölçerimizi alacağız. Yine açı ölçerimizi biraz büyütelim. E noktasına getirip batıracağım. Şu şekilde merkezi çakıştıracağım üstte. Sıfırla da çakışacak. Ve yetmiş derece nerede? Oraya getireceğim, durduracağım. yetmiş dereceyi çizdim. Yine şöyle bir bakalım. yetmiş derece olduğunu görüyorsunuz. İşimiz kalmadı bundan. Yine pergelimi alıyorum. D harfini yazdık.
Şöyle D harfinin yerinde bir noktayla belirledik. Açımızı yazacağız. Kaç derece? yetmiş derece. yetmiş dereceyi belirleyeceğim burada. Evet. Şimdi B A C açısının ölçüsü eşittir yetmiş derece. D E F açısının ölçüsü eşittir yetmiş derece. Buradan hemen şöyle yazalım. B A C açısının ölçüsü, hatta şuraya şöyle açıyı da belirtebilirim. Eşittir. D E F açısının ölçüsü eşittir yetmiş derece. yetmiş dereceyi de şöyle gösterelim. Evet. Parantezimiz yok. Açımızın işaretini koyalım. Evet, şu şekilde getirip koyarsak B A C açısının ölçüsü eşittir. D E F açısının ölçüsü o da eşittir yetmiş derece. Ne oldu? İki tane açı çizdik. Bu açıların ölçüleri birbirine eşit. Yani bu iki açıya B A C açısı ile D E F açısına eş açılar denir. Eş açılar konusu içinde birbirine eş olan iki açının nasıl çizildiğini gösterdik. Şimdi kareli zeminde birbirine eş olan açılar nasıl çizilir onu göstermeye çalışalım. Bunun için önce bir örnekle başlayalım. İlk ışınımızı çizdik. İkinci ışınımızı çizeceğiz. Ancak buna dikkat edelim. Şöyle bir açı çizdim ben. Burada özellikle dikkat etmemiz gerekli şey şurası. Orayı anlatmaya çalışayım. Özellikle burası kaç birim? iki birim. Burası kaç birim? üç birim. Şu şekilde sayarsam bir, iki, üç birim. Burada bir, iki birim. Bunu dikkat ederek çizmemiz gerekir. Eşit olan açıyı da çizmeye çalışalım. Yine bir köşeye geldim ve buradaki e, bu ışının büyüklüğü çok önemli değil. Ama buradaki şu açının özellikle şu noktadan geçmesi çok önemli.
Şimdi burada çizerken üç tane kare olması lazım. üç kare, ona göre gidiyorum. İşte burayı geçsin, önemli değil bu. Şu noktayı geçsin, yani şurayı. Bu önemli değil. Şimdi aynı işlemi orada da yapacağım. Evet, kare sayısı bir, iki, üç tane burası. üç birimi saydım. bir, iki birim. Burayı da iki birim aldım. iki birimi yazdım. Şimdi şu gördüğünüz iki açının ölçüsü birbirine eşittir. Ne yaptık? Kareye dikkat ederek, yani kareleri sayarak, bu aralıklardan faydalanarak bu açının çizimini yaptık. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. Yine bir açı çizeceğim. Şunu çizdim. Burada neye dikkat edeceğim? Onu göstereceğim şimdi size. bir, iki birim burası. bir, iki birim burası. Bunlara dikkat edeceğim çizerken. Öbüründe düz bir çizgi çünkü. Çok önemli değil orası. Şimdi dikkat ettiğimiz şey bunlar. Yine açımızı çizmek için şöyle çizdim. Şimdi bakın şuraya geldim. iki, iki tane gideceğim şu tarafa doğru. Yine bunun uzaması önemli değil. Şöyle uzun da olabilir burası ama şu merkezden geçmesi önemli bizim için. Şimdi burayı göstereceğim. bir, iki birim burası. iki birim. bir, iki birim burası. Çizerken bunlara dikkat ediyoruz. Özellikle açının ölçüsü birbirine eşit olur.